Nefes almak otomatik bir şey değil mi? Biz çoğumuz yanlış nefes mi alıyoruz?
Nefes almak önemli bir şey. Çünkü nefes almazsak yaşayamıyoruz. Bir yaşam göstergesi ve bizim solunumumuzu sağlıklı ve yaşanabilir kılmak için düzenli ve farkındalıklı almamız lazım.
Peki doğru nefes almak tespit edilebilen bir şey mi?
Bir eliniz karnınızda, bir eliniz göğsünüzde olabilir. Nefes aldığınızda hareket eden alan neresi? Eğer aşağı kısım hareket ediyorsa siz diyafram nefesi alıyorsunuz. Yukarı kısım hareket ediyorsa siz göğüs nefesi alıyorsunuz. Bizim istediğimiz daha çok bebek nefesi, karın nefesi.
Neden çoğumuz yanlış nefes alıyoruz? Bu otomatik bir şeyse hata nerede başlıyor?
Hiçbirimiz ne havanın farkındayız ne de nasıl nefes aldığımızın farkındayız. Aslında nefes alıp vermekle ilgili bir sorunumuz da yok bizim. Bizim nefesi tutmakla ilgili bir sorunumuz var. Yapacağımız tek şey nefes alıp vermek. Ama buraya eklememiz gereken bir konu var. Bilinçli farkındalıklı nefes alıp vermek.